Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Kayahan Avukatlık Bürosu'ndan Avukat Sayın Ozan Kayahan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın Ozan Kayahan kimdir? Sizin dilinizden sizi tanımak isteriz.
Ee, Kayahan Avukatlık Bürosu'nun kurucusuyum. Ee, on altı yıllık e, avukatım. Özellikle de e, ceza hukuku alanında e, da ciddi anlamda çalışıyoruz. Bu şekilde.
Evet, bu şekilde kendinizi hemen özetleyiverdiniz. Bugün e, bizimle paylaşacağınız çok ama çok önemli konular var ve e, OHAL öncelikle, değil mi?
Hı hı. Evet.
OHAL veya olağanüstü hal nedir soruyoruz size.
Ee, tabii olağanüstü hal e, anayasal bir düzenlemesi var. Ee, devlet düzeninde olağanüstü afetlerin olması, büyük ekonomik bunalımların olması veya devletin güvenliğini ciddi anlamda tehlikeye düşürecek durumların bulunması halinde e, olağanüstü hale karar verilebiliyor. E, tabii Türkiye'de şu an itibariyle tüm Türkiye e, kapsamında bir olağanüstü hal e, ilanı var. Dolayısıyla bazı anayasal haklar sınırlanabiliyor. Aslında anayasada yasama, yargı, yürütme olağan zamanlarda belli bir güç dengesi içerisinde kurulmuş durumda. Fakat olağanüstü hal e, olduğu zaman bu dengede e, yürütme, yani hükümet daha ön plana çıkıyor ve hükümetin alacağı e, olağanüstü hale ilişkin kararlarla e, bu işte olağanüstü hale sebep e, veren olaylar e, engellenmesi için bir zemin e, hazırlanıyor. Tabii e, bu konuda olağanüstü hal e, kanunu var bin dokuz yüz seksen üç tarihli ve bu konuda Bakanlar Kurulu bir e, kararname çıkarmaya yetkili. E, meclis bunu onaylıyor ve süreç daha kısalıyor. E, olağanüstü hal kısaca böyle.
Evet. Peki e, az önce bir takım haklar sınırlanabilir dediniz.
Hı hı.
OHAL hangi hakları sınırlıyor?
Şimdi tabii normalde e, örnek veriyorum, bir toplantı, gösteri yürüyüşü yapma konusunda ciddi anlamda sınırlamalar getirilebilir.
Soruşturma aşamasında bazı sınırlamalar olabiliyor. E, basın yayın e, kuruluşlarına, medya kuruluşlarına yönelik e, bazı sınırlamalar getirilebiliyor. Bazı e, yayınların durdurulması ve hatta toplatılması gibi e, durumlar da olabiliyor. E, arama, özellikle e, savcılıkların kararını polisin araması, el koyması daha kolaylaştırılmış durumda. Gözaltı süresi normalde bir gün, dört güne kadar uzayabilecek haller olabiliyor normal şartlar altında. Fakat e, olağanüstü halde otuz güne kadar gözaltı süresi uzatılabiliyor. Tabii bu tarz e, sınırlamalar mevcut.
Evet. Peki anayasamızda ilk olarak e, OHAL'in bu tür e, kısıtlamaları ya da OHAL'in e, kabulünü ne zaman gerçekleştirildiği hakkında bir bilgi var mı? Az önce bin dokuz yüz seksen üçte bir genelge dediniz. Ondan öncesinde?
Bir olağanüstü hal e, kanunu var. Tabii bizim şu anki anayasamızda olağanüstü hal kurumu da var. Bunun bir adım ötesi sıkı yönetim.
Hı hı.
E, sıkı yönetim tabii daha farklı, e, daha ağır bir, e, yani daha zor şartlara sahip e, bir e, durum. Fakat olağanüstü hal, e, bir de şöyle bir durum var. Şimdi tabii olağanüstü haldeyiz. Acaba anayasada verilen bütün haklar ortadan kalktı mı?
Evet.
Acaba bizim hakkımız, yani kanun, yasal hakkımız, işte savunma hakkımız var mı, yok mu? Bunları tartışmakta fayda var. Çünkü e, sanki olağanüstü hal kalkınca e, bu haklar geri gelecekmiş gibi bir algı da oluşabilir. E, tabii ki şu anda tabii e, farklı e, tutuklamalar, farklı e, gözaltılar oluyor. Buradaki haklar şu şekilde. Normalde gözaltı süresi bir gün. Or, e, bazı sebeplerle dört güne kadar bu uzatılabiliyor. Fakat e, olağanüstü halde otuz gün.
otuz gün.
E, bu otuz gün içerisinde beş gün e, avukatla e, görüşmeye sınırlama getirilebiliyor. Burada savcıya ciddi anlamda e, yetkiler verilmiş durumda. E, savcı bu görüşmeyi e, kararıyla engelleyebilir ama beş günle sınırlayabilir. beş günden sonra yine tabii ki e, avukatın e, gözaltındaki e, müvekkiliyle görüşmesi e, mümkün. E, tabii adı üstünde olağanüstü hal olunca e, kolluk da, yani polis, jandarma da e, bu konuda inisiyatif almıyor, sorumluluk almıyor. Savcının, e, savcının talimatıyla hareket ediliyor. Özellikle tabii e, bir farklı konu da şöyle, savcı talimatıyla e, arama, el koyma işlemleri yapılabiliyor. E, bunlar tabii daha sonradan onaya tabi ama bunlar olabilir. E, onun dışında Ee, mesela şöyle bir e, pratik hayatta sorun oluyor. Ee, bir kişi gözaltına alındı, on gündür gözaltında. Fakat tabii yakınları var, ailesi, eşi, çocukları, annesi, babası görüşmek istiyor. Mesela bu konuda olağanüstü hal kararnamesinde bir detay düzenleme yok. Aslında mümkün bir sınırlama yok. Fakat emniyet tabii ki burada yine savcı talimatı bekliyor. Bu konuda kendisi sorumluluk almıyorlar. Savcıların bu soruşturma prosedürü içinde ciddi anlamda tabii yetkileri var ve birçok yazılı talimatlarla bunlar mümkün oluyor.
Evet.
Ee, tabii gözaltı süreleriyle alakalı veya savcıların yetkileriyle alakalı şöyle bir durum da var. Gecikmesinde sakınca bulunulan hallerde otuz günlük gözaltı süresi olabiliyor. Yani bu gecikmesinde sakınca bulunulan hal tanımlanmamış,
İçi doldurulabilir.
ucu açık, ucu açık ve tabii bu çok ciddi bir yetki veriyor savcılara. Daha geniş bir kapsamlı takdir yetkileri ciddi anlamda var. Normalde bir yerin aranması için veya oradaki bulunan suç delillerine veya farklı şeylere el koymak için mahkeme kararı gerekir. Mahkemenin buna karar vermiş olması gerekir ki polis el koyabilsin veya orada arama yapabilsin. Ama tabii savcı eğer gecikmesinde sakınca bulunulan bir hal var diyorsa bu şekilde kolluğu da yönlendiriyor ve el koyabiliyor, arama yapılabiliyor. Normalde olağanüstü halde tabii evlerde, iş yerinde, kamuya açık alanlarda, kapalı alanlarda savcı derse burayı aramamız gerekiyor. Bulunan şeylere el koymamız gerekiyor. Dolayısıyla burada bir e, savcının talimatıyla bunlar yapılıyor. Tabii daha sonradan mahkemeye onaya sunuluyor beş gün içinde ama hani bu beş gün içerisinde de bunlar yapılmış oluyor tabii ki.
Yaşanıyor. Yaşanıyor, evet. Ee, peki öyleyse hukuk ve anayasal haklar o halde, o halde sona mı eriyor?
Tabii ki sona ermiyor. Ee, şimdi tabii ki hukuki savunma her zaman çok önemli ama olağanüstü halde daha fazla önem kazanıyor. Ee, genelde e, önem kazanması şimdi görüşmeyle başlıyor. Bir, düşünün, bir kişi gözaltına alınmış, dışarıyla hiçbir iletişimi yok ve ailesi e, diyelim ki bir avukatla görüşüyor. Şimdi iş görüşme aşamasından başlıyor. beş gün avukatla görüşme sınırlandırılabilir ama daha fazlası e, mümkün değil.
Evet.
E, mutlaka görüştürülmesi gerekir. Ancak e, tabii bu konularda da hassas olunması gerekiyor. Çünkü olağanüstü hal kararnamesiyle şu anda soruşturma aşamaları bu örgütlü suçlarda devam ediyor.
E, dolayısıyla burada ciddi bir hassasiyet de gerekiyor. E, bir taraftan tabii ailenin e, görüşmesiyle alakalı savcılar bu konuda savcılardan izin de istenebilir. Yazılı, e, yani dosyaya dilekçeyle müracaat edilerek izinler de istenebilir. Tabii bunu avukatlar daha kolay e, yapacaklardır. E, onun dışında e, şöyle bir konu çok önemli. Şimdi avukat tutulduğunu varsayalım. Eğer avukat tutulacak güç yoksa da barodan bu arada avukat isteme hakkınız var. Dolayısıyla bağlı bulunduğunuz il eğer İstanbul'sa İstanbul Barosu'ndan bir e, avukat konuyla alakalı e, tayin edilecek. Tabii ifadeden önce e, avukatın e, kişiyle görüşmesi gerekiyor. Yani gerekli bilgileri aldıktan sonra bir savunma yapılacak, bir ifade verilecek. Bu emniyette olabilir, savcılıkta olabilir, fark etmez. E, bu ifadeler alındıktan sonra, yani emniyette veya savcılıkta ifadeler alındıktan sonra savcı burada e, kişinin tutuklanmasını e, talep edebilir, isteyebilir ve mahkemeye yönlendirebilir veya serbest bırakabilir. Savcının e, böyle bir karar vermesi de mümkün. Yani tutuklamaya sevk etmeden e, tutuklamaya sevk verebilir.
Karar verebilir.
E, eğer kişi tutuklamaya sevk edildiyse sorgu mahkemesinde e, suç cezalarda e, burada yine tekrar bir ifade verecek ve tutuklama sebeplerinin olup olmadığı e, araştırılacak. Yani oradaki hakimin e, karar vereceği şey tutuklama sebepleri oluşmuş mudur, oluşmamış mıdır? E, bunlardan birkaçı şu şekilde: eğer kişinin kaçma şüphesi varsa, delilleri yok etme, tanıkları tehdit etme ihtimali varsa, mesela bu şekilde tutuklama sebebi oluşmuş sayılır. Veya sabit bir ikametgahı yoksa yine bu bir tutuklama sebebidir. Hakim, sorgu hakimi bunlarla alakalı tutuklama nedenleri var mı yok mu? Eğer varsa tutuklama kararı verecektir. Ee, tabii tutuklama e, kararına da itiraz e, yolu açık burada. Ee, eğer özel bir avukatı varsa özel avukatı veya barodan bir avukat görevlendirildiyse bu avukat zaten tutuklama e, kararına da itiraz etmesi gerekecek.
Evet. Peki, e, tabii bizi ilgilendiren sorulardan bir tanesi de hangi hallerde gözaltı uygulanmakta?
Şimdi yine e, biz aynı noktaya dönüyoruz. Gecikmesinde sakınca bulunulan hallerde e, diyerek e, şimdi evet hani e, diyebilir ki e, savcı, eğer şimdi biz normal davet edersek bu kişiyi kaçabilir.
Yine o ucu açık olan nokta.
Yurt içinde kaçabilir, yurt dışına kaçabilir veya bizim soruşturmamızı geciktirebilir. Farklı e, olumsuz e, ihtimalleri de dikkate alarak o zaman otuz e, günlük gözaltı süresini alabilir. Tabii ille de bu gözaltı süresi otuz gün olacak diye de bir kural yok. Bu bir iki günlük bir gözaltı süresi de olabilir. İşlemler hızlı gidebilir. Veya yavaş giderse de en otuz günü geçemez.
Peki bu işlemler, yani gözaltına alınan birisi hangi aşamalardan geçiyor? Bu aşamalarda gözaltına alınan kişilerin hakları ya da hangi hakları mevcut?
Şimdi en önemlisi e, tabii avukatla görüşme meselesi gözaltındaki en kritik nokta.
Evet.
Çünkü e, şimdi savcılara tabii ki normal pratik işin uygulamasında e, tabii kararnamede beş gün e, avukatla görüşme sınırlandırılabilir diyor, engellenebilir diyor. Ama beş günden daha fazla bunun uygulanması tabii ki mümkün değil. Susma hakkı mesela bu bir e, haklardan bir tanesi. Kişi e,
O süreç içerisinde susabilir gözaltındaki kişi, değil mi?
susabilir, e, bir şey anlatmak, paylaşmak zorunda da değildir. E, ifadelerde ben susma hakkımı kullanıyorum deyip imzalayabilir. E, bu emniyette, savcılıkta veya e, sorgu hakimliğinde bu şekilde e, uygulanabilir. Onun dışında tabii ki e, sağlığa yönelik haklar var. Eğer bir hastalık e, sahibi ise veya ilaç kullanıyorsa bu şekilde bu bunların tabii ki emniyete de e, bildirilerek gözaltında bunlara da dikkat edilmesi gerekir. Çünkü kullanılmayan bir ilaç ölüme de sebep olabilir. E, bunlar tabii sağlığa yönelik e, ciddi yaşamsal haklar bu şekilde.
Evet, bu haklara sahiptirler diyorsunuz.
Bir de ben şunu paylaşmak istiyorum. Bu nokta çok önemli. Şimdi tabii ki gözaltı süresi bu şekilde. Bazı kişiler, yani şüpheliler de tutuklanıyorlar. Tutuklama sebepleri olduğu şekilde. Burada e, tutuklama olduktan sonra genelde tabii örgütlü suçlarda davaların açılması çok kısa sürede olmuyor. E, şöyle tutuklular veya yakınları bir beklentiye giriyorlar. Acaba biraz daha beklesek e, bu işler düzelir mi gibi. Ama orada e, çok önemli bir nokta var. Şimdi soruşturma devam ediyor. Soruşturma devam etmesi e, lehinize olacak delillerin de e, toplanabileceği anlamına geliyor. Soruştur, yani daha iddianame hazırlanmamış. Henüz daha hakkınızda e, bir da, e, savcı dava açmamış.
Bu aşamayı iyi değerlendirmek çok önemli. Özellikle avukatlarla e, takip edilerek e, delillerin toplanması talep edilebilir. Biz bundan cezada tevsi tahkikat deriz eski tabirle. E, sizin lehinize olacak delillerin toplanması hayati önem arz eder ve e, sizin lehinize olan deliller toplandıktan sonra zaten e, iddianamede de e, daha e, büyük ihtimalle olumlu etki edecektir iddianame. Belki de takipsizlik kararı verilebilecektir veya daha düşük cezalar talep edilebilir savcı davayı açarken. Bu husus tabii ki önem kazanıyor.
Evet. Peki e, terör soruşturmalarında da yine aynı şey geçerli mi?
Tabii ki şimdi terör soruşturmalarında da aynı mantık önemli. Genelde şöyle bir düşünce oluyor. Şimdi olağanüstü hali yaşıyoruz ama bu olağanüstü hal kalkınca belki gibi tutuklu yakınları bu şekilde düşünebiliyorlar. Belki daha olumlu gelişmeler olabilir diye ama önemli olan zamanı iyi kullanmak ve dava açılmadan, bir ceza davası açılmadan önce lehinize olan delillerin toplanması, hukuki savunmaların yapılması iddianameye zaten olumlu anlamda etki edecektir. O fırsatın kaçırılmaması gerekiyor.
Aşamalar daha mı zor peki te- terör soruşturmalarında?
Terör soruşturmalarında tabii ki daha sıkı. Aslında standart soruşturmalar başlar. Başladığından da kimsenin haberi olmaz. Savcılık işte genelde teknik takip yapabilir. Telefon dinleme kararları alınabilir mahkemelerden. Hani bu şekilde farklı deliller toplanabilir, farklı tanıklar dinlenebilir.
Evet.
Bu şekilde genelde işliyor. Evet.
Evet. Tabii ki OHAL olduğu takdirde.
Aldığı takdirde. Ee, tabii altı aylık bir olağanüstü hal e, şu anda söz konusu. Daha sonradan bu dörder aylık sürelerle de uzatılabilir. Ee, İnşallah en kısa zamanda daha olağan zamanlara dönüş olur.
İnşallah diyoruz. Evet, zorlu bir süreçti belki ülkemizin atlatmış olduğu, atlatmış olduğu diyoruz artık tüm iyi niyetimizle.
Hı hı. Evet, evet.
Vermiş olduğunuz, paylaşmış olduğunuz kıymetli bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Avukat Ozan Kayahan'ı ağırladık. Hoşça kalın.